Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir e, çiçek yapacağız. Ama bu çiçek böyle sapı olmayan, hani bu nilüferler vardır ya bataklıklarda. Onlar tarzında bir e, çiçek olacak. Bence çok tatlı olacak. Hatta bunu odanızda duvara asabileceksiniz, kapıya kapı süsü olarak kullanabileceksiniz. Çok tatlı. O yüzden hemen başlamak istiyorum sizin de izninizle. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi ilk olarak bir kağıt aldık. Buna bir yuvarlak çiziyoruz. Bu yuvarlak bizim alt tabanımızı oluşturacak. Evet. Şimdi burada bir sürü renkli kağıdım var. Bu kağıtlarımdan kareler keseceğim. Hepsinin aynı boyutta olmasını istediğim için üst üste koyup kesim işlemini uygulayacağım. Şimdi bu kağıtlarımızı bu şekilde birbirlerine doluyoruz. Şöyle göstereyim. Şurada dik tuttuk. Bunu buraya, bunu da buraya getirdik. Ve bunları buradan birbirlerine yapıştıracağız. Bu işlemi bütün kağıtlara da uyguluyoruz.
Evet çocuklar, şimdi alt tabanı yapmaya başlayacağım. Ama bu birazcık büyük geldi bence. Bunu birazcık daha küçültmemiz lazım. O yüzden yine pergeli alıyorum. Biraz daha küçültüyorum ve çiziyorum. Şöyle denesek. Evet, daha iyi olacak gibi. Kesiyorum. Ve yapıştırma işlemine geçiyoruz sıra. Şimdi bunun üzerine birkaç kat daha e, bu yaptığımız kağıtlardan e, döndürdüğümüz bu şekilleri yerleştireceğiz. Evet çocuklar, aslında ilk baştaki amacım şuydu. Ee, burada yaptığım, döndürdüğüm kağıtları bu şekilde üst üste koya koya bir buket oluşturacaktım. Yani bir buket de değil aslında. Siz anladınız demek istediğim şeyi. Ama bir çevirdim, şunu gördüm. Yani bence bunu bu şekilde kullanmak çok mantıklı olacak. Çok hoşuma gitti ya. Bilmiyorum, gerçekten çok tatlı duruyor. Yani bunu burada bırakmaya karar verdim şu an. O dediğim diğer aktiviteyi de diğer videolarda illaki yaparım sizinle birlikte. Kendinize çok ama çok cici bakın. Bir sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ay, hoşçakalın. <laughs> Yiyeceğim seni ya.